Merhabalar. Bugün işkembe çorbası yapacağım. İşkembeleri kasabımdan temizlenmiş olarak aldım. Fakat ben sabahtan sirkeli suya koydum. Buzdolabında 3-4 saat sirkeli suda beklettim. Şimdi yeniden yıkıyorum ve makasla, mutfak makasıyla kestim. Düdüklü tencereye aldım. Devamında görüşeceğiz inşallah. Şimdi ben soğan doğrayacağım. Küçük küçük piyazlık şeklinde, ay şeklinde ve bu kuru soğanla işkembelerimi ovacağım. Eğer limonunuz varsa limon kabuklarıyla beraber ovarsanız da çok daha kokusu gidebilir. Benim şu anda limon kabuğum yok. Sadece soğanla ovacağım. Ve eğer bu soğan ve limon kabuğuyla beraber bir gece bekletirseniz de işkembenizde koku olmaz. Benim işkembem dana işkembesi. Şimdi kuru soğanlarımı bu şekilde doğruyorum. Düdüklüde pişireceğim. Bu şekilde işkembemin üzerine soğanları alıyorum. Ve işkembeyle beraber ovuyorum. Şimdi bütün işkembeyi bu şekilde ovarak devam edeceğim. Bu soğanlarımı da doğrayayım. Yıkamıştım biliyorsunuz. Bu şekilde de eğer vaktiniz varsa bir gece buzdolabında beklerse, dediğim gibi limon kabuklarıyla da beraber olmanız gerekir aslında. Rahatsızlık veren bir koku varsa size. Suyu döküp yeniden pişirmeye, gerçek pişirmeye koyacağım işkembelerimi. Şimdi küçük küçük çorbalık doğruyorum. Yine bu da sizin isteğinize bağlı. Ben tekrar düdüklü tencereye vereceğim doğradıklarımı. Ve yaklaşık sanıyorum 40-45 dakika pişirmem gerekir. Bu defa tuz da ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Ben doğrama işlemini bitireyim. Tekrar görüşmek üzere.
Videomu buraya kadar izlediyseniz size sonsuz teşekkür ederim. Lütfen beni nereden izlediğinizi yazarsanız en azından kimler takip ediyor, kimler izliyor, kimler tariflerden faydalanmak isteğinde bunları fark etmiş olurum. Bu beni çok mutlu eder. Ayrıca abone değilseniz eğer abone olur ve bildirimlerin zil sesini de açarsanız daha sonra yüklediğim tariflerden de haberdar olursunuz. Nursevince Lezzetler diye de istediğiniz tarifi arama motorlarına yazarsanız hem Instagram hesabım, hem blogum, hem de YouTube kanalımla sizlerle beraber bilgilerimi paylaşmaya gayret ediyorum. Doğradığım işkembeleri tekrar düdüklü tencereme aktarıyorum ve su kaynattım. Bir miktar üstünü geçecek kadar su ilave edeceğim. Tuz ve çok az karabiber vereceğim. Dediğim gibi sanıyorum 45 dakika kadar pişer. Piştikten sonra meyanesinde ve tabii ki sosunu hazırlarken tekrar sizinle beraber olacağım. Tripodum bu arada kırıldı. O yüzden farklı bir tripodla tarif hazırlamaya çalışıyorum sizler için. Şöyle üstünü hafif geçecek kadar su ilave ettim. Çünkü meyanesini yaparken de su olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik. Şöyle bir çay bardağı sirkem var. Sarımsaklarımı da dövdüm. İçine karıştırıyorum. Burada beklesinler. Ben şimdi çorbamın meyanesini hazırlayacağım. 2 çorba kaşığı un, dolu dolu. 1 çay bardağı kadar su veriyorum. Çırpacağım güzelce. Bir de yumurta kıracağım içerisine.
İşkembem tamamen piştikten sonra terbiyeli çorbayı ılışlar gibi meyanemi ılışlayarak karıştıracağım içerisine. Hazırladığım sirkeli sosumdan da bir miktar vereceğim. Kontrol ederek tadını yeterli derecede sos ilave ederim diye düşünüyorum. Şimdi işkembem pişiyor. Bunlar beklesinler bakalım. İlave ederken, içerisine verirken tekrar görüşürüz. Düdüklü tencereden boşalttım işkembemi ve birazcık ılık su ilave ettim. Biliyorsunuz çok az suda pişirmiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi ben terbiyesini ılışlayacağım. Bu tarafta yavaş yavaş suyundan karıştırarak çırpıyorum yumurtamı. Şimdi artık tenceremin içine verebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da bir suyla çalkalayayım. Tekrar tabii ki ocağa alacağım. Pişirmeye bırakacağım. Kasemi de çalkaladım. Sosumdan da biraz vereyim içerisine. Şöyle yarım kadar biraz kalsın. Şimdi ocağa gidiyoruz ve unsu kokumuz geçinceye kadar çorbamızı pişireceğiz. Üzerine de biberli yağ yapacağım. Kırmızı biberli tereyağı yapacağım. Servis anında ona göre eğer su gerekirse su da vereceğim içerisine. Çorbam pişti. Meyanesiyle beraber 3 kez daha su ilave ettim. Çünkü un koyulaştı. Ve şu anda istediğim kıvamda suyu. Şöyle göstereyim. Ben sosun tamamını ilave ettim çorbama. Ve bu etapta biz tabii biraz sirkeli ve sarımsaklı severiz. Şunu da söylemek istiyorum sizlere. İşkembeyle yapmak istemeyen, daha önce de söyledim mi bilmiyorum. Ben genellikle gerdanla yaparım. Gerdan etiyle yaparım. İsteyenler o şekilde de yapabilirler.
Üzerine tereyağlı, kırmızı biberli yağ hazırladım. Şu şekilde gezdiriyorum. Yine sos hazırladım sofraya koymak için. İsteyen sos ilave edip daha fazla sirkeli ve sarımsaklı yiyebilir. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.